Kız felç oldu şu anda. Ciddi ciddi kız <laughs> felç oldu. <laughs> Şuna bak. Merhaba arkadaşlar, FOREVERGAmers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün tekrardan G T A beşte imkansız motor haritalarından birini oynuyoruz. Bayağı şöyle bir şey gördüğünüz gibi. Baksanıza şuna abi, bu ne? Bu biraz daha zor gibi gözüküyor gençler ama emin değilim. Bu seferki de bayağı bir zor harita arkadaşlar, ancak bu sefer de bir ceza yok. Çünkü çok güzel bir ceza bulamadım. Yorumlara da baktım. Çoğu cezalar bana bildiğin, yazdığı cezalar bildiğiniz bana işkence ediyordu. Ben de doğru düz bir ceza bulamadım ama bir sonraki bölümde aklımda bir ceza var. Onu da bir sonraki bölümde uygulamayı düşünüyorum. O yüzden e, sabredin. <laughs> Ayrıca daha fazla G T A beşte modlu harita oynamayı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve şimdi başlayalım. Haydi bikini kadın olarak şöyle bir şekilde başlıyoruz. Oo, vuruyordu yalnız he. Olay, olayı anladım ben. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok bak. O geçti. Bas gaza. Al. Bağırma. Yeter. <laughs> Zor olacak gençler. Bayağı bir zor olacak. Vurmayın bana. Çok güzel. Bas gaza direkt. Atla. Çok güzel. Yavaşla. Yavaşla. <clears throat> Şimdi bu checkpointleri nasıl ayarlasam onu merak ediyorum. Buraya bir checkpoint koysam yoksa şu karşıya mı koysam checkpoint'i? Tamam, karşıya bir tane checkpoint koyarız. Buraya kadar gelmek o kadar zor değil derken düşüyordum. De ben burada nasıl döneceğim abi? O, orası çok zor. Ben direkt atlama direkt atlamayı deneyeceğim diyecektim ki yanlış tuşlara bastım. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı var ya da yok. Tamam. Okey. Geldik yine buraya. Bu sefer bas bakayım gaza, bir şey deneyeceğim. Olmadı. <laughs> Direkt oraya atlamayı deneyeceğim. Böyle ön kaldırarak uçmayı deneyeceğim oraya. Yapabilirsem tabii veya oraya kadar gidebilirsem yani. Bağırma, bağırma. Sus, sus, sus. Bağırma, bağırma. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Gaza öyle basacağım ki bak çok hızlı olacağım. Ondan sonra şöyle gideceğim. Olmadı. O zaman bu sefer normal insan gibi yapalım. Tabii insan gibi nasıl yapacağız bilmiyorum abi. Öyle bir dönme mi olur ya? Şöyle mi denesem? Çok hızlı değil de birazcık mı yavaş denesem? Geç bakayım şuradan. Güzel. Şimdi nasıl yapabilirim ki? Şöyle gel be. Hop. Oo! <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Tamam. İstediğimi yaptım. Gittikçe zorlaşıyor. Tamam. Sakin. Sakin. Yavaş ve dengeli. Bak buraya üç tane koymuş. Ne kadar da düşünceli bir yapımcı. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Buraya nasıl geçeceğim ya? Allah çok ya hızlı gittim. Hadi. Ah, geçtim, tamam geçtim. Buradan devamı kolay. Dümdüz gideceğim sadece. Şöyle döndük mü? Hadi. Tamam tamam tamam, sakinleş. Hiç acele etmeden başarabiliriz Allah. Bir an düşüyormuş gibi hissettim lan kendimi. Motor kaymış gibi hissettim bir anda. Kontrolünü kaybetmişim gibi. Tamam, iyi gidiyoruz şu anda. Çok iyi gidiyoruz hatta. Allahu Ekber. Heh, oldu. <laughs> Vallahi ben burayı hiç motorla yapasım yok biliyor musunuz gençler? Bence koşalım. Kız gibi. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Tamam, şimdi buraya geldik. Buradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Buradan normal koşarak geçemeyiz. Tamam o zaman.
Demek ki neymiş? Oraya kavuştuktan sonra motosikletle öyle kolay bir şekilde gidemiyormuşuz. Onu öğrendik. Tamam. O zaman biz de motosikletle yaparız. Yani sanki yapamayacağız. Allah Allah. Allah. <laughs> Başladığım yere düştüm ya. Tamam, güzel. Şuradan da uçtuk mu çok güzel. Şimdi buradan hızlı mı gideceğiz, yavaş mı? Hızlı da olur, yavaş da olur, ne fark eder. İşte buradan bas gazı oğlum. Bas gazı oğlum, çok güzelsin. Şimdi yavaşla. Yavaşla. Burada sprite'lar var. Sprank aslında ama biz ona sprite diyoruz. Olsun. Aynı şey. Ne farkı var? Ben ne saçmalıyorum şu anda. Allah, boşluk varmış, görmedim. Bas bas bas, tamam. Hayır. İyi gidiyoruz şu ana kadar. Şuradan da uçtuk mu? Buradan nereye gideceğiz? Hızlı gideceğiz, tamam. Tamam, bas bas bakayım gaza. Hadi. Oh, oh, oh. Oh, hala düşmedik. Hala düşmedik. Oh, çok güzel. Buradan hızlı gitmemiz lazım galiba. Bilmiyorum, o yüzden ben basacağım. Basmamıza gerek yokmuş o kadar fazla gaza. Tamam bak bu sefer geçtin mi? Geçti. Bas gaza. Çok güzel. Buradan nereye gideceğiz? Ha, dolaşacağız. Ha, burada şeyler var. Tamam. Zamanlama. Zamanlama iyice başarılı. Oo, oo, fena vurur o bize. Acayip fena vurur bize. Dur dur, hızımızı almamız lazım. Burada tutturamayız. Şimdi. Oo, yırttık, tamam. Ha, bir tane daha varmış burada. Hayır. Okey. Tekrar da zamanlamayı unutmuyoruz. Geçecek. Geçti. Bas gaza. Tamam. Bir bitti. Kaldı yirmi tane. <laughs> Hadi kızım, başarabiliriz bunu. Başarabiliriz. Zamanlama mükemmel olacak. Hadi bak bu sefer yapacağız, inanıyorum. Bu sefer daha dikkatli olacağız. Tamam mı? İşte bu. Tamam. Olayı anladım. Olay... Yemin ediyorum size korktum. Kız felç oldu şu anda. Ciddi ciddi kız <laughs> felç oldu. <laughs> Şuna bak. Süzülüyor. <laughs> Artık şu gerizekalı şeyi yapmak istiyorum, biliyor musunuz? O yüzden YOLO! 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 Aaaa, <laughs> döndüremedim. Olayı anladığım için sıkıntı yok gençler. O yüzden şimdi yapacağımıza inanıyorum. Sizden inanıyor musunuz bilmiyorum ama kesin inanmıyorsunuz var ya. Sizin inanmadığınız için yapamıyorum. Mesela şimdi geçeceğim. Ondan sonra şimdi geçeceğim. Hesaplamıştım ben onu. Onu hesaplamıştım, geçmesi gerekiyordu. Bu sefer hesaplarım doğru çıkacak gençler. Hazır mısınız? Şimdi. Ondan sonra şimdi değil, şimdi. Şimdi. Tamam, hesaplar gidiyor. Hesaplar gidiyor. Hesaplar çalışıyor. Hesaplar. Hesaplar. Tamam. Ha, ha, ha. Hayır. Şaka mısın sen? Korkuyorum. Korkuyorum gençler. Bu ne abi? Hadi gençler. Bunu da başarabiliriz. Daha zorlarını yaptık biz ya. Hadi az kaldı. Az kaldı mı bilmiyorum ama az kalmış olması lazım. Bayağı oynadık yani bu haritayı. Şimdi oraya geçtik. Lan hızlı mı gideceğiz yavaş mı onu bilmiyorum.
Korkuyorum, o yüzden yavaş yavaş inelim. Ee, çok hızlı oldu bu. Çok hızlı oldu bu. Nereye gidiyorum şu anda? Galiba bitti harita. Bitti mi harita? Harita bitti. Harita bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi koskocaman bir haritayı bitirdik. Güzel haritaydı açıkçası, açıkçası haritayı beğendim. Eğer daha fazla modlu harita oynamamı istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde cezalı yapacağım bu modlu haritaları. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yapamıyorum. Yardım. Aha gidiyorum. Gidiyorum. Hadi. Birazcık daha. Birazcık daha. Yeter. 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 Bum. Hadi. Yine değdi ama oturamadık oraya. Oturmak istiyorum. Aha oldu. Yaptık yaptık. G G. İşte bu. Bence bu arabayla mükemmel olabilir gençler. Hazır mısınız? Vaa! <laughs> Bir saniye ya. Bunda çok eğlenceli, eğlenceli olabilir. Bak şimdi binadan binaya uçmayı deneyelim. Hadi.